Merhaba sevgili seyirciler. Hepinize sağlıklı, başarılı, mutlu bir gün diliyorum. Bir yaşam ve spor programıyla yine karşınızdayım. Sevgili seyirciler, bugün yaşam ve sporun konusu çocuklar. Çocukların beslenme, barınma, eğitim konularını konuşacağız. Geniş bir şey. Çocuklar üzerine her şeyi söyleyebiliriz. Beklentilerimiz, umutlarımız, hayallerimiz. Böyle bir dünyayı tasavvur ederek, böyle bir gelecek hayal edecek bütün şeylerimizi, beklentilerimizi, umutlarımızı onların üzerine koyuyoruz. Çocuklar. Neler yapıyoruz? Çocuklarla ilgili neler konuşacağız? Elbette konuğum var ve konuğumla birlikte bugün bütün programı onlar üzerine ayıracağız. Konuğum Velider İzmir Şube Başkanı ve aynı zamanda madde bağımlılığı üzerine psikolojik danışmanlık yapan eğitimci Necati Kalafat. Necati çok hoş geldin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayağına sağlık.
Sağ olun.
Seni burada kamera karşısında olmak da güzel olacak.
Teşekkür ederim.
Hocam, çocuklar. Yani hepimiz çok doluyuz. Hele bu son zamanlarda çocuklarla ilgili, beslenme sorunu çeken çocuklarla ilgili barınamayan ve medyaya, ulusal medyaya yansıyan haberler, konular var. Yani artık çok barınamayan, beslenemeyen çocukların ölüm haberlerini okuyoruz. Eğitim boyutlarını da konuşacağız elbette. Ama öncelikle istersen çocuklarla ilgili genel bir bakışın eğitimci olarak ne dersin?
Merhaba öncelikle.
Sağ ol.
Şimdi çocuklar diye açınca Velider tanımlaması da yaptınız. Velider'i bir anlatayım isterseniz önce size.
Evet, evet.
İsminde Veli geçiyor. Dolayısıyla bir veli örgütü gibi tanımlanıyor ama aslında Öğrenci ve Veli Derneği'nin kısaltması Velider.
Hı hı.
Biz İzmir'deki, aslında Türkiye genelinde bir örgütüz ama sonuç itibariyle İzmir'deki bütün öğrencilerin ve velilerin ortak bir örgütlenmesini oluşturduk.
Hı hı.
3 tane şubemiz var İzmir'de. Ben İzmir Şube Başkanıyım. Kamuda 24 yıldır psikolojik danışman olarak çalışmalar yürütüyorum.
Hı hı.
Velider eğitime dair, aslında sizin açtığınız yerden devam edersek çocuklara dair bütün problemlerle ilgileniyor.
Hı hı.
Özünde orası var ama uzmanlaştığımız, özel alan olarak tarif ettiğimiz yer İzmir'deki öğrencilerimizin ve onların velilerine yansıyan sorunları, çocukların daha iyi bir eğitim hayatı görmelerini sağlayacak bir demokratik kitle örgütü, bir sivil toplum faaliyeti yürütme amaçlı kurulmuş.
Hı hı. Tabii.
Son 5-6 yıldır iyice artan bir konjektürden geçiyoruz. Ekonomik kriz çok ciddi anlamda yükseldi.
Hı hı. Hı hı.
Ekonomik krizden de toplumun en dezavantajlı kesimleri öncelikli olarak etkileniyorlar. Çocuklar da biliyorsunuz ki temel bakıma ihtiyacı olan ve aslında devlet güvencesiyle bakılması gereken, hayatlarını idame ettirmesi gereken ve önlerine hedefler konulması gereken unsurlar.
Aynen öyle.
Ama daha temel bir sorun yaşayınca, beslenme gibi, barınma gibi sorunlar yaşayınca eğitim de ikinci plana atılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Her gün şöyle telefonlar alıyoruz. Çocuğumuza beslenme koyamadığımız için okula gönderemiyoruz diyen velilerden telefon alıyoruz ve bizden yardım istiyorlar. Muhataplarına iletiyoruz. Çözüm olmuyor.
Çözüm olmuyor.
Hayat çok pahalı. Çocuklar artık okulda üzerlerine giyip işte yağmurda ıslanmayacakları bir pardösü ceket giymek, okula düzenli, temiz, hijyenik kıyafetlerle gidebilmek, daha ileriye gideyim okulda içecekleri suyu bulmakta zorlanıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu çocuklardan bir eğitim hayatı beklemek de bizim temel sorunlarımızın artık başka bir yere kaymasına yol açıyor.
Başka bir yere evrildiğini gösteriyor.
Evet.
Aynen. Necati Hocam, pahalılıktan, ekonomik sıkıntılardan söz ettin. Elbette biliyoruz, hepimiz yaşıyoruz bunları. Buraya gelmeden önce bir hesap yaptım. Seninle de program yapacağımız üzerine. Hocam, 4 kişilik bir aile sabah, öğlen, akşam sadece 2 gevrek, 2 peynir ve 2 çay içecek. Biraz kimilerine göre lüks gelebilir yani 2 çay niye içsin diye. Öyle değil mi yani? Bugün artık o noktaya geldik. 4 kişilik aile 3 öğünde sadece bunu yapacak. Hocam ne rakam çıktı biliyor musun? 10.800. Sadece açlık sınırı.
Açlık sınırı.
Dediğim gibi sadece sevgili seyirciler, sadece günde 2 öğün peynir, 2 çay ve 2 gevrek yiyecek. 3 öğünde 4 kişilik bir ailenin gereksinimi olan para 10.800 lira. İsterseniz siz de hesaplayın. Ben biraz insaflı davrandım. Bazı yerlerde çayı 5 liradan hesapladım. 5 liradan bulmak da zor. Şimdi böyle bir gelir düzeyi olan ailenin çocuklarından söz ediyoruz.
Ya bu bahsettiğiniz tablo evet dramatikliği açıklamak açısından kıymetli ama biz şunu kabullenmek istemiyoruz.
Hı hı.
Şimdi bahsettiğimiz çocuklar ikimizden bahsediyor olsak o simit, gevrek, çay denklemi hadi karnımızı doyuralım, hayatımıza devam edelim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama beslenmesi büyüme çağında bir çocuk açısından çok temel bir problem. Bu toplumun geleceğini oluşturacak, bu ülkenin geleceğini oluşturacak şeyler çocuklarımız.
Hı hı.
Bu sadece bir fiziksel gelişme değil.
Değil.
Yani eğer sen yeterli beslenemezsen senin beynine giden oksijen oranı düşük olur. Dolayısıyla o çocuk çok verimli bir düşünme sisteminden geçemez.
Hı hı.
Dolayısıyla gevrekli, simitli, işte ya makarnalı, karbonhidrat ağırlıklı beslenmenin çocuklarımıza tarif edeceğim bir şey olduğunu düşünemiyoruz biz.
Hı hı.
Dolayısıyla 10 bin lira tarif ettiğimiz bütçeyi çok insaflı buluyorum. Çocuklar evet protein almak zorundalar belli bir miktar.
Hı hı. Elbette.
Her gün en az bir öğün günde 8 saat okulda vakit geçiriyorlar.
Elbette.
Bu çocukların bir öğün sıcak yemeğe ihtiyacı var.
Hı hı.
Bunun adına çorba diyebilirsiniz.
Hı hı.
Diyetisyenler tarafından programlanmış yemekler diyebilirsiniz. Devletin bunu yapacak gücü ve imkanı var.
Var. Aynen.
Devletin kaynağı var. Devlet bu kaynağı nereye kullanacağı konusunda kararını vermek zorunda.
Hı hı.
Geleceği olan çocuklarına mı kullanacak bu kaynağı?
Hı hı.
Yoksa mesela büyük büyük holdinglerin vergi borçlarını ödemek için mi kullanacak?
Hı hı. Onları silmek için mi kullanıyor?
Onları silmek için mi kullanacak?
Hı hı.
Ben yatırımın çocuklara yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bizim yaşımız, bizim kuşağımız için bile bize yapılan yatırım artık daha önce yapılmış bir yatırımdır.
Hı hı.
Miadı dolmuş bir yatırımdır.
Hı hı.
Ama bizlerin çocuklarına yapılan yatırım bizim geleceğimiz olacaktır.
Hı hı.
Eğer gelecekte mutlu bir ülke istiyorsanız bu çocukları beslemek zorundasınız, barındırmak zorundasınız.
Bunlar olmadan hiçbir entelektüel bilgi anlamı kalmıyor. Beslenme ve barınma yoksa hayatta kalıyor.
Çok havada kalıyor değil mi? Yani şey yok, beslenme yok, belli bir olan yaşam için gereksinim olan şeyler yok.
Ya. Hı hı.
Bunlar alamıyor, giyinme yok.
Giyinme yok. Ayakkabısız çocuk geliyor. Yani İzmir'de bir şöyle okulları biraz yoksul kentlere gitsek, mahallelere gitsek, kış günü ayağında çorap olmadan okula gelen, ayakkabısı yırtık, bir botu olmayan, yazlık ayakkabıyla çamurlara basarak giden onlarca, yüzlerce, binlerce öğrenciyle karşılaşırız.
Hı hı.
Şimdi bu dramatik hikayeyi anlatmamın sebebi, hani sizi de bulmuşken bunu anlatayım.
Elbette.
Bazen sadece yakınımızdakini görüyoruz. İşte merkezlerde oturuluyor, en dibimizdeki okullar, merkezdeki okullarda çocukların sanki böyle bir ihtiyacı yokmuş gözüküyor.
Hı hı.
Çok ileri gitmeye gerek yok. 3 kilometre İzmir'in içlerine doğru girin. Tire'ye, Ödemiş'e, Beydağ'a bir gidin. Görün oradaki ihtiyaçları, problemleri.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz veliler olarak o çocukları görmekle yükümlüyüz. Elbette vaktimiz kalırsa eğitimin genel sorunları, mesela okullarda beden eğitimi öğretmeninin, müzik öğretmenlerinin olmamasının yarattığı sorunları da konuşmak isteriz. Bir pedagojik yaklaşım olarak ama önce temel sorunlar.
Elbette.
Barınamayan, giyinemeyen, karnı doymayan çocukların olduğu bir yerde bu entelektüel pedagojik değerlendirmeler bir başka ertelenmesi gereken konulara dönüyor.
Evet, öteleneceğim şeyler yok.
Evet.
Hocam çok haklısın. Yani birinci gereksinim çocukların hayatta kalabilmeleri için besine, barınmaya muhtaçlar.
Evet.
Sevgili seyirciler, yani bunu hepiniz inanılmaz bir şekilde tasavvur ettiğinizi tahmin ediyorum. Şöyle bir hayal yapın. 6 yaşındaki çocuklar, 7 yaşındaki çocuklar, okula giden çocuklar ayağında giyecek ayakkabı bulamıyorlar. Necati Hocam'ın söylediği gibi İzmir'e bakmamak lazım sadece belki. İzmir'in çevresindeki ilçelere de bakmak lazım. Daha içlere girip doğuya bakmak lazım. Güneydoğuya bakmak lazım. Zaman zaman bu ülkede namuslu olan gazetecilerin medyada yansıyan haberleri var. Ayaklarında çarıklarla, yırtık lastik ayakkabılarla okula giden çocuklar var. Ve inanır mısınız? Geçenlerde Gençlik ve Spor Bakanı'nın bir açıklaması vardı. Federasyonların yetkili kişilerini aldılar Necati Hocam. Ve Federasyon Başkanı Türkiye'de yapmış oldukları tesisleşmeden söz etti. Çok büyük tesisler yaptığından söz etti. Ve işte 5000 küsur civarlarında 2022 yılı içinde alınan madalyalardan söz etti. O zaman sormak lazım. Yani barınamayan, okula gidemeyen, giyinemeyen çocukları hangi şeyle besleyeceğiz, o tesislere göndereceğiz? Önce bunu sağlamak lazım. Bununla övünmek lazım. Yanılıyor muyum? Hani buradan şuna da gelebilirim. Biraz önce söyledim belki beden eğitimi konusuna geldin. Bizim programın adı, benim programın adı Yaşam ve Spor, ya ne alaka diyebiliriz ama biz eğer sağlıklı bir toplum yetiştirmek istiyorsak, çocuklardan başlayacaksak, çocukların Bu yaşam tarzlarını, bu yaşam gereksinimlerini karşılayabiliyor muyuz? Onları karşılayacağız ki biz çocukların performans düzeyindeki sporlarından da bir şeyler bekleyelim. Ne dersin?
Şöyle ya mesela sporu, sanatı, işte kültürel değerleri temel değerler olarak görmezseniz, sadece belli bir sınıfın, belli bir düşünüş sisteminin kendini eğlendirmek için yaptığı bir şey olarak değerlendirirseniz ortaya çıkan tablo şey oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya yetenekli çocuklar spor yapsın, yetenekli çocuklar müzik yapsın, imkanı olanların yapsın dediği bir şey. Oysa biz ne sanata ne de sportif faaliyetlere, öğrenciler açısından söylüyorum, bir böyle bir hobi, entelektüel zevk, zevklere göre yapılan bir şey olarak bakmayız.
Hı hı.
Bunlar temel zorunluluktur. Bilirsiniz Azerbaycan'da birinci sınıf, ilkokul birinci sınıfta çocuklara piyano eğitimi verilir. İşte Hindistan'a giderseniz Hindistan'da o hani yazılımcı çok yetiştiriyor denilen ülkedir kendisi.
Hı hı.
Hindistan'da okuma yazma ile beraber çocuklara basit bilgisayar programlama dili öğretilir. Şimdi bu bir eğitim programı, bu bir hedef.
Hı hı.
Biz sağlıklı çocuklar istiyorsak, iyi düşünen, hani meşhur söz vardır ya, sporcunun zeki, çevik, ahlaklısı, ağaç yaşken eğilir gibi.
Hı hı.
Ya bu çocuk 5 yaşından itibaren sportif hayatı hayatının parçası haline getirirse, sporu hayatının parçası olmasını öğrenirse o çocuk bütün karşılaştığı sorunlara çözüm üretmekte de öyle yaklaşacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşını yenmek, sınıfta daha ondan daha iyi olmanın müsabık bir spor içerisinde kuralları konmuş ve denetlenen bir şekilde yapıldığı bir yerde bu çocuk rekabet duygusunu o sporun üzerinde atabilir. Oysa bugün giydiği kıyafetle, markalı kıyafetle arkadaşından daha kıymetli bir figür olma iddiasına giriyor.
Hı hı. Hı hı.
Cebindeki telefonun markasıyla sınıfındaki arkadaşından daha önemli bir figür gibi gözüküyor. Oysa bir basketbol turnuvasında daha çok çalışıyorsan, daha iyi zıplıyorsan, daha iyi koşuyorsan rekabetle geçersin.
Hı hı.
Sonra da maç bittiğinde elini sıkarsın ve tebrik edersin.
Tabii. Sıkarsın. Hı hı.
Onu geçmek için tekrar çalışmaya başlarsın. Eline bir enstrüman veriyorlar ve şarkı öğretiyorlar. Kim yapıyor bunu? Okullarda olmayan müzik öğretmenleri.
Hı hı.
Beden eğitimi öğretmeni yok. İlkokullarda müzik ve beden eğitimi öğretmeni atanmıyor. Türkiye'de oysa müzik öğretmenliği diye bir bölüm var. Türkiye'de beden eğitimi öğretmenliği diye bir bölüm var. Bu çocuklar işsiz. Gidiyorlar AVM'lerin kapısında güvenlik görevlisi oluyorlar mesela ve asgari ücretle çalışıyorlar.
Hı hı.
Oysa okullardaki çocukların yetenekli olup olmadıkları nasıl keşfedilecek?
Branş hocaları yoksa eğer.
Yani bir beden eğitimi öğretmenin eğitimini almış birisinin çocuğu gözlemlemesi ve doğru yere yönlendirmesi gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Oysa bir sınıf öğretmeni matematik öğretir, okuma yazma öğretir ama o onun uzmanlığı değildir.
Aynen.
Bunlar sıkıntı. Bu sıkıntıları aşmak için bir mental zıplamaya ihtiyacımız var. Eğitim iktidarlar değiştikçe değişebilecek bir şey falan değil.
Hı hı.
Aynı dışişleri politikalarına benzer. A iktidarı gider ama senin ülkenin çıkarları üzerinden belirlediğin politika devam eder.
O politika devam eder.
Eğitim de böyle olmak zorunda.
Hı hı.
Bir iddia uzun vadeli, orta vadeli ve kısa vadeli hedefleri olan ve çocuklarını ona göre istihdam eden ve en önemli kısmı da ona uygun bir bütçe tarifi yapılan.
Hı hı.
Türkiye'deki en düşük bütçeli bakanlıklardan bir tanesi Milli Eğitim Bakanlığı.
Evet.
Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan daha düşük.
Evet.
Sanayi Ticaret Odası Başkanlığı'ndan daha düşük.
Hı hı.
Sağlık Bakanlığı'ndan daha düşük.
Geriye, geriye ne kalıyor?
Geriye ne kalıyor? Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi yoksa oraya dair yatırım yapma ve proje geliştirme ihtimali kalmıyor.
Hı hı.
Bunları önemli problemler olarak görüyoruz.
Katılıyorum sana. Hocam söylediniz yani iktidarlar değişir ama eğitim politikası değişmez, devam eder.
Tartışmasız.
Bu bir oluşumdur, bu bir plan programdır. Ama siz de çok iyi biliyorsunuz ki Türkiye'de Devlet Planlama Teşkilatı diye bir teşkilatı ortadan kaldırdılar. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla bir geleceğe dair ülkenin belirlediği program yok. Yine siz çok iyi biliyorsunuz. Bunu birebir yaşıyorsunuz. Her yıl değişen eğitim programı olabilir mi?
Olmaz.
Ne oldu şimdi hocam? 4 artı 4 artı 4 artı değişti mi? En son bilmiyorum.
Şu anda 4 artı 4 artı 4.
Değil mi?
Ama mesela bu önemli bir şey olduğu için hemen araya girmeye ihtiyacı duydum.
Hı hı.
Türkiye'de pandemiden sonra kız çocuklarının okula gönderilmeme oranı en az %20 arttı. Şimdi bunun istatistiğini tutacak bir kurumumuz daha yok Milli Eğitim'in içerisinde.
Hı hı.
Lakin şunu açık söyleyebilirim. Zaten Türkiye'de kızların okula gitmemesini söyleyen bir fikri hakimiyet var.
Hı hı.
Bildiğimiz bir kesim çocukların, özellikle kız çocuklarının okula gitmemesi gerektiğini savunuyor. Şimdi pandemiden sonra uzaktan eğitim, gitmeyelim okula, devamsızlıkları kaldıralım hali en çok kız çocuklarımızı etkiledi. Hani o bizim yıllardan beri okula gitmesi için köy köy, kasaba kasaba uğraştığımız, burslar ayarlamaya çalıştığımız o çocuklar okula gitmedikleri zaman 14-15 yaşında çocuk gelini olarak hayatın içinde yer alıyorlar.
Hı hı. Kalan.
17 yaşında çocuklarını karınlarına alıyorlar ve iş gücü, ucuz iş gücü, ev iş gücü olarak kalıyor.
Hı hı.
Biz özellikle buna vurgu yapmayı önemsiyoruz.
Hı hı.
Her şart altında kız çocukları okula gitmek durumunda. Eğitim eğer 4 artı 4 artı 4 ise, yani 12 sene mecbur eğitim almanız gerekiyorsa bu kızlar ya da erkekler için ayrılabilecek bir şey değildir.
S. Hı hı. Hı hı.
Özellikle bu ülkede dezavantajlıdır kız çocukları ve onların eğitim hayatına devamı devlet güvencesindedir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Oysa %20 son 4 senedeki kızların okula gönderilmeme oranı. Bunu bir duyuru olarak söyleyelim, suç duyurusu olarak söyleyelim. Devlet bunun takibini yapmak zorunda.
Hocam çok haklısın. Bir şey daha ben vurgulayacağım. Gene Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıkladığı şey, Türkiye'de 1 milyon 200 bin küsür civarında şu an okula gitmeyen bir kesim var. Çocuklar var. Kız ve erkek 1 milyon 200 civarında. Milli Eğitim Bakanlığı'nın şimdi dediğim gibi sizle program yapacağız diye araştırdığım şeylerden bir tanesi.
Hı hı. Hı hı.
1 milyon 200 bin çocuk nereye gidiyor, nerede? Nerede olduğunu hiç...
Rakam çok daha büyük Azamet Hocam. 1 milyon 200 bin devletin resmi rakamı.
Doğru, zaten şunu söyleyecektim.
Çok daha büyük.
Yani bakanlık açıklama yaptıysa hemen zaten bir soru işareti geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu bir şey enflasyon gibi. %80 enflasyon ama biz biliyoruz ki enflasyon %80 olmadı. Hocam bir ara verelim.
Tamam.
İkinci bölümde bunları biraz daha detaylı bir şekilde konuşalım. Ne dersin?
Tabii. Siz nasıl isterseniz.
Tamam. Sevgili seyirciler, bu haftaki Yaşam ve Spor programı çocuklar, çocukların eğitimleri ve şu an içinde bulunduğumuz koşullar. Bunları konuşacağız. Bir ara veriyoruz. İkinci bölümde, ikinci programda tekrar karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.